Evet, sırada Big Five'ın 3. üyesi var. Big Five'ın 3. üyesi Lidya.
Nasıl konuşacağım bilmiyorum şu an.
Lidyacığım.
Benim hayalim... <laughs> Konuşamıyorum. Benim hayalim sahnede olup dans edip şarkı söylemekti. Ve ben bunu <laughs> toparlıyorum. Çok özür dilerim. Hemen toparlıyorum. Ve ben bu hayalimi insanlara söylemekten gerçekten çok çekindim. Çünkü <laughs> gerçekleştirilebilecek bir hayal olduğunu düşünmüyordum. Ve hayal kurmaktan uzun süre çok korktum. Bu süreçte aileme beni her zaman destekledikleri için ve beni hiç yargılamadıkları için gerçekten çok teşekkür ederim. Siz değerli jürilerimize, değerli hocalarımıza, bize kattıkları her şey için gerçekten çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, çok sağ olun.
Bu süreci atlatırsak sanki her şeyi atlatırmışız gibi gelmeye başladı.
Gerçekten öyle.
Ay. Adım açıklandığında çok mutlu oldum. Aynı zamanda hem kendimle hem de arkadaşlarımla gurur duydum. Ama bir o kadar da zor çünkü şu tarafa kafamı çeviriyorum. Herkes çok mutlu. Çok güzel bir başarı elde ettik hepimiz. Bu tarafa kafamı <laughs> çeviriyorum. Arkadaşlarımla göz göze geliyorum. Zor da o yüzden.